Au! <laughs> Fatoş Hanım, ben de dedim ki Cem Bey ne kadar değişmiş.
Şurada kafamı dinleyip çalışmak istedim Burhan Bey. Benim masam danışma gibi. Herkes bir şey soruyor.
Çok haklısın Fatoş. Çok. Çok. E, düğüne kimle gidiyorsun?
Şesu'yla.
Aa. Aa. Çaycıyla. Aa, eşitlikçi olayım diyorsun. Halka ineyim diyorsun. Peki düğünde tanıdık falan olmasın?
Olsun Burhan Bey. Şesu benim arkadaşım.
Ha, yok canım. Bir şey demedim ben. Ne haber Şesut?
İyi abi.
<laughs> Şanslı erkek seni.
Hayırdır? Niye?
Niyesi var mı ya? Düğüne Fatoş'la gidiyor musun?
Ha evet evet.
Hmm. Seni köfte hor seni ya. Ağzını kapatamıyorsun mutluluktan.
Abi ne alakası var ya? Fatoş benim arkadaşım bir kere lütfen. Rica ediyorum.
Ya geç bunları. Geç şimdi. Geç bunları. Anam, babam, geç bunları.
Ha?
Ekmek arası çıtır çıtır gider.
Ne?
Ekmek arası çıtır çıtır gider. Güzelim kadın. Bakmaya doyamazsın. Çok şanslısın. Çok. Çok. Çok.
Ne alakası var ya? Kaç yaşında kadın ya? Of sen var ya ıı yani.
Ha? Ne kadını ya? Ne? Ne?
Ya kaç yaşında kadın ya? Of Burhan abi ya. Allah aşkına ya.
Niye canım? Gencecik kadın. Allah Allah. Çok şaşırdım. otuz beş değil mi ya o?
otuz beş mi?
Vallahi.
<laughs> Ya ben diyeyim kırk. Sen de yani çık çık.
Aa, hayatta inanmam.
İnan, inan sen bana. Ya biz dört yıldır kırkıncı doğum gününü kutluyoruz ya, hesap et.
Vay anasını ya. Olmaz diyorum ya, olamaz. Deseler ki bana otuz beş, hadi deseler otuz dört, otuz üç bile deseler ben inanırım. Ya daha fazla göstermiyor ki bu kadın.
He oldu. Ya sorarlar adama yani. Kaç estetik cerrahisi gittin diye. Ya Burhan abi boyum kadar çocuğu var ya. Fatoş bizim annemiz ya.
Yeter Şesu, yeter!
Fatoş.
Ah, duydun mu yoksa?
Bana anne diyebilirsin Şesu.
Fatoş, anam. Ya Burhan abi bu ne sinsi bir komplo ya?
Komplosu be! İki saattir ben sana hareket çekiyorum böyle gözümü kırpıyorum ki burada diye.
Ne zaman yaptın kaş göz hareketi?
Az önce yaptım be!
Puh, yazıklar olsun sana Şesu.
Fatoş Hanım, isterseniz düğüne beraber gidelim. Yani böyle hoş bir hanımefendiyle, böyle bir güzellik tanrıçasıyla beraber olmak çok isterim. Eşek hoşaftan ne anlar?
Tamam Burhan Bey, birlikte gidebiliriz. Hı.
Bu oyun burada bitmez Burhan Altıntop.
Oğlan bizim, kız bizim, şık şık şık.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.